Sağlıklı Yaşıyoruz Kadıköy Büyük Buluşması'yla sizlerleyiz. Caddebostan Kültür Merkezi'nde, Kadıköy Belediyesi ev sahipliğinde değerli hekimlerimizi, konuklarımızı ve siz değerli misafirlerimizi ağırlamaktan mutluluk duyduğumuzu ifade ederek başlamak isteriz.
Öncelikle bu buluşma için, bize bu imkanı verdiği için bu güzel salonda Kadıköy Belediyesi Başkanı Sayın Şerdil Dara Odabaşı'na çok teşekkür ediyoruz.
Saygıdeğer doktorlar, sevgili Kadıköylüler, kıymetli misafirlerimiz, Caddebostan Kültür Merkezi'ne hepiniz hoş geldiniz. Sağlıklı bir vücut, sağlıklı gıda erişimle, sağlıklı gıda ise elbette sağlıklı bir doğa ile mümkün olur. Büyük bir gururla belirtmek isterim ki Buğday Derneği'nin sağlıklı bir gelecek için yürüttüğü Zehirsiz Kentler kampanyasının iyi niyet belgesini imzalayan ilk ilçe Kadıköy oldu. Bu imzamızla Kadıköy Belediyesi olarak pestisitlerin ve kimyasal biyosidal ürünlerin kullanımını azaltacağımızın ve zehirsiz uygulamaları yaygınlaştıracağımızın da sözünü vermiş olduk. Sağlıklı bir vücudun bir diğer olmazsa olmazı elbette spor. Evde sağlık, evde bakım, evde temizlik hizmetlerimizin yanı sıra parklarda eğitmenlerimiz eşliğinde düzenli olarak spor programlarımız da tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize sağlık ve mutluluk dolu günler diliyorum. En içten sevgi ve saygılarımla.